Nur Vesile Hanım kırk kilolarda zayıfladım, kilo alamıyorum. kırk kiloya kadar inmiş, kilo alamıyorum. Ailem zayıflık sorunundan dolayı hastaneye yatmam konusunda baskı yapıyordu. Aşırı zayıfladığı için ailesi hastaneye yat diye zorlamışlar. Abim İbrahim Hoca ile görüşmüş, Çentiyan seti almış. üç aydır kullanıyorum. kırk kilodan elli beş kiloya çıktım. Halsizliğim, yorgunluğum ortadan kalktı. Şu an her işimi yapabiliyorum. İbrahim Hoca'dan Allah razı olsun. Maşallah. Çentiyan. Evet. Almanya'da da böyle bir durum olmuştu. Bir yıllar önce Almanya'da misafirliğe gittik. Nasılsınız, iyi misiniz, hoş musunuz, boş musunuz? <laughs> Adam dedi ki, herkesi iyileştiriyorsun, tedavi ediyorsun, bize bir faydan olmuyor. Niye, ne oldu, ne var? Dedi ki benim kızı işten ayrıldı. Niye? Ee, o şey, kuaför patronu eve gidebilirsin, çalışamazsın sen bu şartlarda demiş. Niye dedim? Sağ olasın. Ee, şey, yapa yapa, diyet yapa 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 sindirim sistemi çökmüş. Sindirim salgıları azalmış. Yemeden içmeden kesilmiş. otuz sekiz kiloya düşmüş. Demiş ki patronu, sen düşsen ölürsün, bir şey olur. Aygın baygın geziyorsun zaten, çalışamıyorsun. İyi tamam, seni seviyoruz, iyi bir insansın ama sen bizimle çalışamazsın. İyileş öyle gel demiş. Sen hastasın demiş. Sen ne yaptın böyle dedim. Dedi ki diyet yaptım yaptım. Sonunda yemeden içmeden kesildim. Şimdi ağız içerisinde şu çevrede şurada Türk, büyük tükürük bezeleri var. Küçük tükürük bezesi, irili ufaklı altı yüz altmış altı tane tükürük bezesi var. Bazısı toplu iğne ucu kadar, bazısı fındık, bazısı ceviz, bazısı mercimek kadar, nohut kadar. Şurada da büyükçe tükürük bezeleri altı yüz altmış altı tane. Bu tükürük bezeleri günde iki litreye yakın asit ve enzim salgılar. Asit ve enzim. Evet. Mide iki litreye yakın asit ve enzim salgılar. Pankreas bir litreye yakın Aa, bir litreye yakın enzim salgılar. Karaciğer iki litreye yakın enzim salgılar. İnce bağırsak dört beş litreye yakın enzim salgılar. Yani sindirim sistemi on ila on iki litre sindirim salgısı salgılar. Kişi yemezse yemezse sindirim salgıları azalır azalır. Artık yeseniz de sindirecek salgı kalmaz. O nedenle sistem çöker çöker çöker. Anoreksiya nervoza hastalığı ortaya çıkar. Çok tehlikeli. Az yemek yemez, yese de sindiremez. Bu nedenle yemekten içmekten kesilir kişi. İntihar bile edebilir. İşte Çentiyan, biz ona tabii o zaman Çentiyan yoktu bizde. Aldık verdik vatandaşa, kullandı. Burada altı hafta daha düzeldi. Hanımefendi ne yapmış? üç ay kullanmış Çentiyan setini, kırk kilodan elli beş kiloya çıkmış. Maşallah. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk kalmadı. Tekrar işimi yapıyorum. Allah sizden razı olsun demiş maşallah.